Kartları resmen yeniden dağıtıyor Trump ve ticaret hamlelerini, tedarik zincirlerini, olası bütün ülkelerin kendi içlerine biraz daha dönük olmasını, lokalleşmesini sağlayacak adımlar mıdır bunlar? Herkes kendi savunmasını, kendi ticaret ilişkilerini kendisi sağlayacak noktaya mı gelecek acaba? Neler söylersiniz bu konuyla ilgili?
Şimdi şöyle, tabii bu konular konuşulunca biraz yakın tarihe bakıyoruz. Geriye doğru bir 70'li yıllarda çok radikal işler olmuş. İşte bir de o birinci büyük buhran dedikleri 1929, 30 oralarda olmuş. Borsalar bu kadar belki sarsılmış. İşte faiz dengeleri, enflasyon dengeleri 70'lerde ve 80'lerde çok konuşulmuş. Ama şu anda yapılan şey Amerika'nın uzun yıllar işte malların, hizmetlerin ve sermayenin serbest dolaşması gerektiğine dair temel ideolojisini tamamen bıraktığı bir aşamaya geldik. Ne yapmaya çalışıyor? Bunlar serbest dolaşınca benim zararıma oldu. Şimdi bunu anlamış görünüyorlar. Diyorlar ki bizim pazarımıza bu kadar mal satacaksanız biz buna engel oluruz. Gelin burada üretim yapın. Bunun farklı etkileri olacak. Gerçekten çok yüksek tarifeler bunlar. Üstelik müttefik Avrupa Birliği'ni düşünürsek hiç ayrım yapmamış gibi görünüyor. Hatta daha büyük bir çatlak da oluşuyor aralarında. Ama Çin'i düşünürsek hani doğal olarak Çin'de rekabet ediyor. Bütün bu yapı içinde şöyle bir şey. Amerikalı şirketler, yani globalleşme döneminde diyelim, Amerikalı şirketler Çin'de de fabrika kurdu. Büyük pazarların tamamına yayıldılar. Hatta şunu konuşmaz mıydık? X telefon markasını bu Amerikalılar çok akıllı. İşte Çin'de bunun maliyeti 30 ila 100 dolar arası. Ama ondan sonra Amerika merkezli olarak satıyorlar 3000 dolar, 5000 dolar. Bu aradaki katma değer onların oluyor falan. Bu bile demek ki yanlışmış. Bunu keşfetmiş oldular. Ve diyorlar ki artık orada üretim yapacaksan oraya sat. Buraya getirme. Bizim için de burada üretim yap. Şimdi az önce hocamla konuştuk. Tesla'nın da Çin'de fabrikası var. Ne yapacak? Çin'den Amerika'ya otomobil getirmeyecek o zaman. Amerika'daki fabrikasını ya büyütecek Amerika pazarı için. Bütün bunlar tabii kısa vadede bütün dengeleri değiştirdi.
Zaten bütün şirketlerini kendi ülkesine davet ediyor, çağırıyor.
Çağırıyor tabii. Ama çağırsa da örneğin şu konuda baskı yapamaz. Çin pazarını kaybetmek ister mi bu sefer? Yani tersinden düşünelim. Çin'de eğer çok Amerikan arabası satılacaksa Çinlilerle Amerikalılar o konuda üretim ve o pazar için farklı bir pazarlığa girmeleri gerekecek. Bir sürü alt pazarlık konusu çıkacak. Ama şunu unutmayalım. Bu kısa kısa vadede bütün piyasaları alt üst etti. Neden? Bu sadece bir tepki değil.
Borsalardaki şirketlerin hepsi hani işte tabii ki çok spekülatif ya da manipülatif işler var ama sanayi tarafına baktığımızda üretici, işte örneğin X telefon şirketi önümüzdeki dönemde bu şartlarda karı azalır mı, cirosu azalır mı, pazar kaybeder mi? Ya da X otomotiv şirketi, Amerikan şirketleri için söylüyorum bunu. Ne olur? İşte o dengeler öngörülemediği için satışlar, değiştirmeler, nakite geçmeler başladı. Bunun bir de karşı tarafa etkisi var. Karşı tarafta da işte Çin ihracatta burada çok zorlanacaksa hangi pazara yönelecek? Türkiye gibi daha düşük tarife uygulananlar buradan yarar mı sağlayacak? Acaba başka etkileri neler olacak? Ya da Çin'le Türkiye başka bir pazarda daha kıran kırana belki rekabet edecek. Bir sürü senaryo konuşuluyor. Kısa vadede alt üst etti, orta vadede izleyeceğiz, göreceğiz.
Şimdi Trump özellikle hani çok pembe bir tablo çizmeye çalışıyor.
Evet.
Bütün Amerika'yı daha çok zengin yapmayı, artık kimseyi ben tolere edemem, kimsenin borcunu ben kapatamam diye böyle çıkışları var ve harika bir ülke yaratacağım. Bunu 40 yıl önce de konuşmuştum. Şimdi de bunun peşindeyim. Uyuyan Joe'dan çok büyük enflasyonla çok iyi noktalara getireceğim gibi açıklamalar da var. Ve bu tarifeleri aslında bir tür böyle hani sopa gibi kullanıp ha bunlardan faydalanmak istemiyorsanız gelin buraya, bunlardan uzaklaşın, gelin buraya, burada yatırım yapın diye de aslında bir tür baskı da kuruyor, öyle değil mi hocam?
Tabii.
Doğru ama şöyle bir şeye Serpin geriye gelmek lazım. Katılır mısın ona da bilmiyorum. Amerika'nın son 30 yıldır yaklaşık en önemli ivmelerinden birisi borsalar.
Hı.
Tabii.
Borsalarda bireysel yatırımcı özellikle emeklilik fonlarını burada değerlendiriyor.
Onları. Hı.
Ve borsalar çok uzun yıllardır çok hızlı nefessiz çıkışlar yapıyorlar ki ben son bir yıldır artık çok balon olduğu konusunda hemfikir olduğum birçok yabancı yorumcu da var. Ve borsalara baktığımız zaman bugün X1 sanal zeka firmasının Amerika'da inanılmaz şekilde değerlendiğini, benzer yaklaşık bir değeri Çinlilerin ortaya çıkarıp sürdüğünü ve bahsedilen yatırımların binde biri kadar bir para harcı.
Çok abartılmış olduğunu.
Evet, çok abartılmış oldu. Demek ki burada bir balon varmış aslında.
Evet.
Evet, Trump yeni bir Amerika yaratmaya çalışıyor ama nasıl davranırsa davransın bence Çin çok kısa zamanda, artık orta vadede falan değil, 2-3 sene sonra dünyanın yeni lideri durumuna gelecek. Bunun
Acaba bu korkudan dolayı mı bu kadar ülkelere Çin'den uzaklaşın baskısı kuruyor?
Ama yani orası dünyanın artık bir üretim merkezi. Bir de üretim merkezinin ötesinde teknolojiyi artık yaratıyorlar. Dolayısıyla bundan sakınması birçok ülkenin çok da mümkün ben görmüyorum. Bunu beyhude bir çaba olarak görüyorum. Veya siyasi bir gelecek yaratmak için yapılıyor olabilir. Dün gece yarısı gene tam ekranlarda rahat yatacağız derken Trump Elon Musk'ı görevden alıyor. Aldı, kavga ettiler gibi bir sürü haberler düştü.
Danışmanım olarak devam edecek diyor, hayatına devam edeceğini söylüyor.
Evet.
Şimdi Avrupa Birliği bizim için çok çok önemli. Burada da diyor ki zor, çok dostane davrandılar fakat bizi soydular <laughs> dedi. Böyle çok hem bir taraftan sert bir dili var, diğer taraftan da espri anlayışı da çok geniş. Dolayısıyla da şimdi Avrupa Birliği'ne yapmış olduğu bu hamle karşılığından gelen sesler, Macron'un mesela işte yatırımcılarına artık Amerika'ya yatırım yapmayın çağrısı var. Onun dışında Almanya bu anlamda çok sert eleştirileri mevcut ki en çok Almanya buradan galiba nasibini alacak. Çünkü otomobiller,
Tabii tabii.
Sanayi ve otomotiv sektörü.
sanayi, otomobil sektörü çok büyük yara alacak gibi.
Ciddi, onlar hemen hesap yaptılar. Ne kadar ne kaybedeceklerini analiz etmeye çalışıyorlar.
Evet, evet ve kayıpları çok ciddi rakamlara ulaştığı söyleniliyor.
Mesela sanırım bir yıllık gayri safi yurt içi hasıla ya da milli gelirde %1'e yakın kayıp olacağını hesapladılar.
Evet.
200 milyon euro olarak söyleniyor.
200 milyar.
200 milyon euro.
100 milyar.
200 milyon euro olarak.
Bir de tarifelerin Serpil şöyle bir şeyi var. Dünya Ticaret Örgütü dün bir
Otomotivin sadece.
Bu gene.
açıklama yaptı. Global dünya ticaretinin hacminin de bu tarifeler sebebiyle minimum %1 düşeceğini, bütün dünyadaki ticaretin.
Bu nedenle üretim yavaşlayacak. Bu nedenle sanayinin kullandığı ham maddelerde şok düşüşler var.
Peki biz ne olacağız?
Sadece borsalarda değil.
Hı hı. Evet.
İlginç bir şekilde farklı şeyler çıkıyor ortaya.
Ama burada bence Türkiye için çok güzel bir kapı açılıyor aslında.
Evet.
Hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda. Yani Avrupa Birliği'ni bir kere artık şemsiyeyi kaldırdım dedi Trump. Ya ne yapıyorsanız kendi yatırımınızı yapıp korunmanızı kendiniz sağlayın.
Şimdi
Dünyanın en büyük ordularından birisi Türkiye. Avrupa demek ki artık kapıda bizi süründürme aşamasını
evet.
Evet.
geçmek zorunda.
İşaretleri alıyoruz yavaş
Evet.
Evet.
yavaş. Mehmet Şimşek'in ekonomi koordinasyon değil mi?
Oraya geleceğim ama.
Ekonomiyle ilgili belki de yeni bir Avrupa
Evet, evet.
Evet.
Birliği yeni bir süreç başlayacak.
Evet.
O bir türlü masaya oturmadıkları konular var bizimle ilgili.
6 yıldır
Revize, Gümrük Birliği revizesi.
Evet.
oturmadıkları konu. Evet. Şimdi bu açıklamaların karşılığında Ticaret Bakanımız Ömer Bolat'ın da bir açıklaması var.
Evet, evet.
Tarifelerle ilgili. Der ki şöyle bir açıklaması var.
2 Nisan 2025'te açıkladığı yeni gümrük vergileri küresel ticaret gündeminde geniş yankı uyandırdı. Türkiye ithalatta %10 oranında ilave gümrük vergisi getirilmesi ki hani bize de %10'luk bir ilave gümrük vergisi getirilmesi.
İlave getirelim.
Bu oran diğer birçok ülkeye uygulanan tarifelere kıyasla daha düşük kaldı. Kararın ardından Türkiye Cumhuriyet Ticaret Bakanlığı X hesabından bir açıklama yapıyor ve diyor ki açıklamasında Türkiye'nin ABD'ye ihracatının etkileneceği alanlarda sektör bazlı hazırlıkların yapılacağı belirtildi. Yeni dönemde ABD ile ticaret ilişkilerinin kazan kazan ilkesi çerçevesinde daha güçlü ve dengeli bir yapıya kavuşturulması hedefleniyor. Türkiye'nin bunun yanı sıra tekstil, hazır giyim ve makine gibi alanlarda yeni stratejiler geliştirmeye hazırlandığı ifade ediyor Ticaret Bakanı Ömer Bolat.
Bir kere çok ne diyelim ölçülü bir açıklama.
Hı hı.
Yani biz çok iyimser olabiliriz, birileri çok kötümser olabilir ama bakanlık doğru bir açıklama yapmış. Hani durumu değerlendiriyoruz, nasıl etkiler göreceğiz, hangi alanlarda ne yapabiliriz, stratejiyi geliştiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü her ne kadar şu anda Sayın Trump'ın ilan ettiği şeylerle avantajlı görünsek de bir sürpriz de yapabilir, saçma sapan bir şey de yapabilir. Tırnak içinde söylüyorum. Asla bunu hakaret olarak söylemiyorum. Çünkü yaptığı bir takım şeylerin çok negatif etkisini hesaplamıyor. Geçmişte bizimle bir takım ilişkilerde olmuştu bu, işte ekonomiye vesaire bir takım laflar söylemişti. Gelelim açıklamaya. Orada Sayın Bakan
Kazan kazan diyor burada.
aslında şöyle bir avantajımız var şu anda. Uzun süredir bu konular çalışılıyor. Onu söylemiyor ki hani şey olmasın. Hani hazır mıydınız falan hani hayır. Ama bir şekilde bizim konvansiyonel sanayi gruplarımızı bir düşünelim. Tekstil ve hazır giyim yaklaşık 30 milyar dolar işte. Tekstil, hazır giyim, ev tekstili, halı. Otomotiv sanayi yine yaklaşık 30 milyar dolar.
30 milyar.
İnşaat malzemeleri yine 30 milyar dolar. Kimyevi maddeler orası da daha yüksek.
Orası bayağı yükseldi.
Bir numara orası.
Bir numara şu anda.
40'a gitmiş durumda.
40-40-40 civarları.
İşte mobilya falan aslında 4-5 milyar dolar bir o grup var. Hizmetler vesaire dediğimizde Amerika pazarına bizim ihracatımızın bu şartlarda rakiplerimizle ilgili rekabet avantajı da sağlıyorsa bu tarifeler, ona da çok dikkatli bakmak lazım.
Hı hı.
O zaman Amerika pazarında bizim işte 12, 13, özür dilerim 16 milyar dolar olan ihracatımızın kısa sürede 20-25 rakamlara gitmesi mümkün.
Ama yine de işte kısa vadede yarın, öbür gün ben bu tarifelerde şöyle bir yanlış yapmıştım. Şimdi şunu değiştiriyorum. Bu ülkeyi aldım buraya koydum. Onu, şimdi böyle bir şeyler de olabilir. Bunları bir görelim. Ama mevcut tabloda iyiyiz. Avrupa Birliği tarafına dönük de şunu söyleyebilirim. Bir kere Avrupa Birliği hem güvenlik hem ekonomik açıdan Türkiye ile yeni bir sayfa açmak zorunda. Bunu görüyoruz.
Dünkü toplantıda galiba bunun hani etkilerini de lütfen buyurun.
Evet, tabii. Kesinlikle.
Evet.
Şimdi ekonomi tarafında nasıl bir sayfa açılabilir?
Yüksek düzeyli ekonomi.
Malum biz Avrupa Birliği ile tam üyelik sürecinde, Gümrük Birliği sürecinde birçok Avrupalı büyük sanayi şirketi Türkiye'de yatırım yaptı. Türkiye'nin avantajlarını kullandı. Bizde de çok ciddi sanayi yatırımları yapılmış oldu. Güçlü ihracatçı olduk. Ama bir süre sonra bu duruldu. Bu hangi sektörlerde? Otomotiv, beyaz eşya, elektronik eşya, işte kimyevi maddeler dedik. Başka bir sürü alt sektörlerde oldu. Şimdi yeni bir dalga gelebilir. Burada Avrupa Birliği ile Çin'in ilişkileri de önemli tabii ki. Onu bilmiyoruz. Onlar nasıl, o ilişki sürecini nasıl yönetecekler? Trump aslında Avrupa Birliği'ne bu kadar agresif olmasının sebebi Avrupa Birliği'nin Çin'le ilişkilerine de etki etmek mi? Bunları da zamanla göreceğiz. Ama Türkiye açısından daha iyi bir sürecin başladığını görüyoruz. İnşallah nazar değmesin diye.
Evet.
Buradaki tek istisna ama söylediğin gibi bu akşam Sayın Trump yatarken aklına bir şey gelip yarın sabah kalktığımızda tık diye orada yeni bir kararnameyle Türkiye'ye gümrük vergilerini %20'ye çıkarttım.
Belki sektör ayırabilir. Otomotivde olduğu gibi.
Sektör olabilir.
Hadi Türkiye bize çok şunu satıyor, ben bu sektöre şunu koyuyorum da diyebilir.
Orada şöyle bir avantaj var. Amerika'daki birçok Amerikalı özellikle department store'lar tekstil ve mobilya sektöründe Çin'e çok fazla mal yaptırıyorlardı.
Çok, çok büyük.
Şimdi özellikle tekstil, hazır giyim ve mobilya tarafında Türkiye'den çok fazla talep yapabilirler. Ve Türkiye üzerinden malları üreterek onluk tarifeyle Amerika'ya sokmayı deneyeceklerdir.
Yapabilirler, evet.
Ve bu bizim gerçekten ihracatımızda söylediğin rakamları yukarı doğru çevirebilir.
Şöyle söyleyeyim, bunun reel etkisi çok önemli.
İç karışıklık olabilir mi acaba bu anlamda?
Reel etkisi çok önemli. Aynen vatandaşa ve oradaki temel hedefi ne, söylediği ne? Ben ekonomide üretimi artıracağım, reel tarafı büyüteceğim, işte tekrar Amerika üretim üssü olacak vesaire. Güzel, söylem güzel değil mi?
Great, Great America.
İstenen bu. Her ülke aslında bunu ister. Biz de daha çok üretim yatırımı olsun, daha çok üretim olsun, her şeyi üretebilelim. Ama rekabet kuralları gereği ne kadar tarife koyarsanız koyun başka tablo ortaya çıkabilir. Bunun bir yükü olur. Sonra bunun işte enflasyona etkisi ve vatandaşın hayat pahalılığı meselesi, enflasyon ve hayat pahalılığı arasında bir benzerlik var ama ikisi farklı şeyler. Amerikalının geliri artmaz, harcamaları artarsa O aradaki artışı da ciddi hissederse bir kere eylemler de olabilir ama seçimlere de yansır bu. <clears throat> Yani biz seni Amerika'yı büyük yaptın ama benim paramı küçültüyorsun olur bu. O zaman o bağ kopar. Hani evet bir milliyetçi bir Amerika var işte vesaire, tepkisel olarak ciddi bir oy verdiler değil mi? Şeye karşı, demokratlara karşı. Ama bu hani bizdeki o tencere hikayesi gibi orada da aynı mesele geçerli. Bir örnek yine geçmişten verelim. Bu benzin fiyatlarıyla ilgili. 80'lerin sonunda yaşanan, 70'lerde başlayan ve o petrol krizinde neler neler olmuştu.
Petrol krizi.
Enflasyon, faiz, işte fiyatlar derken çok katı kararlar almışlardı. Faizi bir anda çok yükseltmişlerdi. Ve o 3 yıl sürdü. O yüksek faiz, enflasyondan çok yüksek faiz verip enflasyonu yavaşlatma hikayesi. O zaman bile hani bekleyin bak şu program başarılı olacak diye çok konuşulmasına rağmen çiftçisi, işte otomotiv işçileri, inşaat işçileri Washington'da Beyaz Saray'ın kapısına dayanmışlardı.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz? Bu kadar faizi yükselttiniz. İşte ben ev satamıyorum. Öteki ben otomobil üretemiyorum. Öteki başka bir şey, çiftçi ben üretiyorum ama kazanamıyorum şeklinde. Bunların hepsi tekrarlanabilir. Ama şu anda öyle bir manzara görünmüyor. Sonuç olarak hani belki 2 sene sonra, 1 sene sonra bunların etkisini görebiliriz.
Peki şu tedarik zincirleri, bu konuda da çok hani sesler yükselmeye başladı. Çünkü ABD Başkanı Trump'ın yapmış olduğu bu vergi hamleleri ülkeleri bloklaştırma noktasına getirecek. Yani herkes kendi önlemini alacak, kendi ticaretini, kendi para birimiyle. Belki BRICS burada biraz daha itici güç olacak. Ne dersiniz buna bilemiyorum ama yani orada ticarette
Evet. Yani yakın bölgenle iş yap,
Evet.
evet, yani kendi komşularıyla, kendi yakın coğrafyadaki insanlarla daha çok bu anlamda belki alışverişler olacak.
çevrenle iş yap.
Dolar zayıfladı, bir iki günde dolarda bir zayıflama oldu. Özellikle yönetişim şekillerinde bir değişim belki olacak. Yönetimde bir değişim olacak.
Bu pandemi etkisi gibi bir şey olabilir hocam.
Bunun gibi büyük
Olabilir.
Pandemide nasıl tedarik düzeni bozuldu?
bir dalga gelir mi acaba küresel olarak bakıldığında büyük bir dalga?
Bu da vergi pandemisi diye düşünüyorum. Yani gümrük vergisinin etkisiyle tedarik zincirlerinde kırılmalar olacak.
Hı hı.
Mesela şöyle düşünelim. Amerika'nın X eyaletinde işte Çin'le çok büyük bir Çinli firmasıyla mobilya anlaşması varsa biri acaba 6 ay içinde nasıl bir karar alacak? Belki de diyecek ki bu iş 3-4 sene sürecek gibi görünüyor. Sen kusura bakma. Ben başka birini arayacağım diyecek.
Yollarımızı ayıralım diyecek.
Başka birine bakacak.
Hı hı.
O zaman oradaki mesela sadece o iki şirket arasındaki tedarik zinciri kopmuş olacak. Başka bir formül bulmaya çalışacak. Ya da işte Acaba hani bu kadar yüksek vergi varken ben ithal ediyordum hep, mobilyacı için söylüyorum, Amerika'daki X mobilyacı için. Acaba ben burada ufak ufak üretimlere başlasam bu vergiye karşılık üretim maliyetlerim yine kar edebilir miyim? Orada o başladıktan sonra, yani üretim başladıktan sonra onu kapatmak, ondan vazgeçmek o da zaman alacak. Daha sonra diyelim ki manzara tersine döndü. Bütün bunlar sermayeyi de, ticareti de, az önce konuştuk, alışveriş yapan vatandaşı da, Amerikan vatandaşını söylüyorum. Ya da işte Çin'de belki Çinlinin, işte işçinin ya da Türkiye'deki bir fabrikanın kapasite artırması ya da bütün bunlar zincirleme, kopuşlar olacak, yeniden ilişkiler kurulacak.
Evet. Evet.
Ama dediğim gibi çok uzun vadeli olur mu diye de herkes bir hesap yapacak.
Peki şunu da sormak istiyorum size. Buyurun.
Orada şöyle bir şey daha var. Şu anda Amerika'da da hakim seçmen kitlesinin yaş ortalaması gençlerden oluşuyor. Dün bir yorum vardı. Malum marka telefonunuzu gelecek ay 2300 dolara almak istiyor musunuz? Şimdi gençlerden çok büyük bir hareket de gelebilir. Buna bakmak lazım.
Gelebilir.
Bir de hiç böyle bakmadığımız, gözümüzü şey yapmadığımız, dikkat etmediğimiz bir nokta var. Dün raporlara baktım. Çok dikkatimi bir şey çekti. Çin şu anda Güney Amerika ve Afrika'da inanılmaz borç para dağıtıyor.
Yatırımla.
Borç para dağıtıyor ülkelere. En büyük alacaklı olduğu ülke Pakistan. 26,6 milyar dolar alacağı var.
Çok enteresan.
Ve sonra o ilk 10 ülkeye baktım. Bunlarda doğal kaynak ne var acaba? Petrol, doğalgaz, demir, kömür, titanyum. Bütün hepsinin ortak özelliği bu yeraltı kaynakları ve
Yeraltı kaynaklarına evet,
Enerji ve maden.
hepsine borç vererek şu anda gelecekte bu kaynaklara da hakim olacak.
rezerv ediyor.
Yani biz kendi iç sorunlarımızla, Amerika'nın iç sorunlarına Amerika uğraşırken Çin aslında orada başka başka
Tabii o da
Başka
işlerle de uğraşıyor.
boş durmuyor. O da farklı bir formül bulmaya çalışıyor tabii.
planlar yapıyor. Şimdi listeye baktığımızda arkadaşlar müsaitse listeyi de ekrana taşırsa sevinirim. Orada dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama çok önemli, Rusya yok mesela. Rusya bu evet <laughs> evet bir şey
Evet. Değil mi? Düşman listesinde bir ya da ikinci sırada olan ülkeye bir şey yapmamış.
Ama o kadar çok yaptırım var ki
yapmamış.
Ha,
herhalde bu
Evet, o
ambargo var, yaptırım var tabii.
yaptırımlardan artık
yaptırımlardan dolayı şimdi ona bir virgül attı galiba ama bir de Meksika'yla Kanada.
Kanada
Evet, onlar da bu listede yoklar fakat burada uyuşturucu kaçakçılığı ve göçmen sorunları, sınırlarımızı
muaf tutuldu gibi.
Onlarla ayrı müzakere yürütüyor.
ayrı
Evet.
O yüzden.
müzakere yapıyor.
O yüzden.
%25'lik bir vergi koymuştu zaten. Şimdi bu üç ülkeyle ilgili de bir değerlendirme, özellikle Rusya. Rusya'da başka başka planları olabilir mi acaba burada diye sormak isterim hocam.
Ya
Ne dersiniz? Yayından önce kısa bir konuşma yapmıştık bu konuyla ilgili ama.
dünyanın en büyük doğal kaynakları, yeraltı kaynakları deposu Rusya.
Tabii.
Aslında daha Sibirya bölgesinde falan hiç çıkarılmamış milyonlarca, milyarlarca ton rezervler var. Kömürden demire, uranyumdan aklınıza gelecek her türlü madene kadar.
Doğru.
Dolayısıyla Rusya günün birinde, bugün değilse ama kısa bir gelecekte tekrar aktör olacak. Şu anda hala fosil yakıtlara ihtiyaç duyulduğu için bir kere en büyük petrol ihracatçısı. Her ne kadar arka kapıdan da şu anda bu işi yapıyor olsa Rusya'nın bu kaynaklarına dünyanın ihtiyacı var. En büyük ithalatçı da Çin burada. Onun için ben Rusya ile olan bu gerginliğin bir süre sonra, çok kısa bir süre sonra tekrar daha yakın ilişkilere döneceğini ve İran ve Çin'e karşı Rusya ile Amerika'nın bir işbirliği içinde olacağını düşünüyorum.
Doğru.
Onun için bu gördüğümüz şeyin sadece kısa vadeli bir halüsinasyon gibi bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Kısa vadede bu Rusya lehine gelişecek bir durum.
Şimdi bu konuyla ilgili şöyle bir bilgi de önüme düştü dün. Amerika Birleşik Devletleri asla Rusya'yla hiçbir savaşa girmez. Çünkü dünyada en büyük nükleer iki ülke güç olarak bakıldığında ikisinin olduğunu söylüyor.
Tabii, doğru. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nda da müttefiktiler.
Dün bir uzmanı dinlediğimde bunu söylüyor.
Doğru.
Onun için asla diyor bu savaşa girmez. Bilakis yakınlaşmak adına, Çin'den Rusya'yı koparmak adına bu hamleleri de atıyor. Bu da ona ödül olarak da belki de hani böyle bir anlaşması vardır. Peki bu bloğun içerisinde Türkiye olabilir mi acaba?
Şöyle söyleyelim, bir kere Amerika ile Rusya tam müttefik olmasalar da önümüzdeki dönemde çok yakın ilişki içinde olacaklar. Birçok konuda ortaklık yapacaklar. Çünkü Amerika Rusya'yı Çin ekseninden de uzaklaştırmak zorunda. En azından oraya yaklaşmaması noktasında strateji geliştirmek zorunda. Trump orada kendince doğru bir strateji izliyor. Avrupa Birliği'nin savunması nedeniyle Rusya ile çok kötü ilişkileri olduğunu düşünerek Rusya-Ukrayna savaşında bitirmeye çalışıyor malum.
Evet.
Bu savaş bittikten sonra ben hani tarife koymadı diyoruz ya, ambargolarda kademe kademe hafiflemeye gideceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani hafifletmeye gideceğini düşünüyorum. Avrupa ile orada da çatışacaklar. Yani sıkıntı yaşayacaklar. Avrupa çünkü hala Rusya'yı büyük bir tehlike olarak görüyor ve görecek. Ama Amerika diyor ki yani dünya böyle değil. Benim için başka büyük bir düşman var.
Evet.
Bunu onun yanından koparmam lazım. Bu noktada Rusya ile müttefikliği ya da işte ortaklıkları artacak.
Hı hı.
İkinci Dünya Savaşı'nı baz alırsak Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği olmasına rağmen, yani temelde Amerika ile ideolojik karşıt olmasına rağmen müttefiktiler.
Evet.
Neye karşı? Almanya'ya karşı, Hitler'e karşı. Dolayısıyla o olmaz, bu mümkün değil diyenler yanılacak.
Evet.
Ama bunun ötesinde Türkiye konumuna gelirsek, ilginç bir şekilde Türkiye hem Amerika hem Rusya ekseninde hem Avrupa ekseninde duruşuyla Aslında doğruyu yaptığını gösterdi. Amerika aslında Türkiye'nin duruşuna neden o kadar sert tepki vermemiş bunu da anlıyoruz. Çünkü çok sert tepki verseydi, işte Rusya ile başka bir kaosa yol açsaydı Türkiye'nin, biz de bazı siyasetçileri hatırlıyorum. Bir an önce işte NATO'ya taahhüdümüzü yerine getirelim, Amerika'ya bağlılığımızı ilan edelim de Rusya'ya karşı bilmem ne diyenler de oldu, hatırlıyorsunuz.
Hatırlıyorum.
Hayır öyle olmaz, bu böyle olur diye başka bir politika izlendi. Dolayısıyla bu denklemde Türkiye iyi konumda. Bunu önümüzdeki dönemde daha da iyi yönetebilir.